Ve Yurtdışı İş İlanları kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu serimizin ikinci videosu bugün günlerden on sekiz Aralık iki bin yirmi an itibariyle iş ilanlarını sizlere sunmaya başladı kanalımıza. Kanalımıza abone olup bildirim açarsanız YouTube'da tek olarak anı anına iş ilanlarını sizlere sunmaya devam eden tek kanal olduğumuzu fark edeceksiniz. İş ilanlarını birlikte sizlere iş sahibi yapmak için elimizden geleni yapacağız arkadaşlar. Evet, ekranda gördüğünüz güncel iş ilanlarını görüyorsunuz. Hepsini sizlere birazdan detaylı bir şekilde sunacağım arkadaşlar. Bu iş ilanlarını direkt tıklayıp başvuru yapabilirsiniz. Videonun altına linkini ekledim. Direkt videonun altına linklere tıklayıp ulaşabilirsiniz. Ayrıca bu iş ilanlarına ücretsiz olarak cep telefonlarınıza bildirim olarak gelmesini isterseniz videonun altına linkini koydum. Tıklayıp cep telefonunuza uygulamamızı indirin. Bu iş ilanlarını günde dört ya da beş kez bildirim atıp cep telefonlarınıza ücretsiz olarak gönderiyoruz arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Evet, detaylara bakalım. Videoyu yaptığımız on sekiz Aralık itibariyle iş ilanları bu şekilde. Ayrıca bu videoyu daha sonraki zamanlarda izlerseniz üzül-, üzülmeyin. Çünkü biz iş ilanlarını anında anına yüklemeye devam ediyoruz. Yani videonun altındaki linklere tıklayıp direkt güncel iş ilanlarına da ulaşabilirsiniz. Evet, on sekiz Aralık iki bin yirmi tarihi itibariyle Sahil Güvenlik iki bin yirmi bir yılı uzman erbaş iş ilanı yayınladı. Bu ilan aktif arkadaşlar, yüz kişilik personel alımı yapılıyor. Direkt tıklayıp ulaşabilirsiniz. İstanbul Büyükşehir Belediyesi iki yüz elli itfaiye eri alımı yapıyor. Kadın erkek arkadaşlar, bu iş ilanı aktif ve detaylara bu haberin detaylarını bulabilirsiniz. Başvurular devam ediyor. Yanılmıyorsam, hafızam beni yanıltmıyorsa yirmi bir Ocak iki bin yirmi bir tarihine kadar da devam edecek. Hastane hizmetlisi alınacaktır. Kura ile arkadaşlar, bilginiz olsun. Bir diğer gelişme yurt dışı iş ilanları kategorisinde Nusret Londra işletmesine sekiz yüz elli bin T L yani yüz bin pound maaşla personel alıyor arkadaşlar. Detayları bu haberin içinde bulabilirsiniz. Kadrolu olmak üzere belediye personel alımları yapıyor. Üniversite üç bin dokuz yüz T L maaşla tekniker, teknisyen ve büro memuru alımı yapıyor arkadaşlar. Belediye tahsildar ve veznedar iş ilanları yayınlandı. Bu ilan da günceldir. Direkt başvurup yapabilirsiniz. Tarım İşleri İşletmeleri Genel Müdürlüğü yüz kırk beş personel alımı yapıyor arkadaşlar. Detayları birazdan vereceğim. Gençlik ve Spor Bakanlığı on beş personel alıyor arkadaşlar. Gazi Osman Paşa Üniversitesi sağlık personeli alacaktır. Çok sayıda bu arkadaşlar. Çorum Belediyesi Başkanlığı on adet zabıta memuru alıyor. Bu ilanda güncel. Hastanelere çok sayıda kadrolu beden işçisi alımı yapıyor arkadaşlar. İşkur vasıtasıyla temizlik görevlisi ve beden işçisi alımı yapılıyor. İlan günceldir. Başvuru yapabilirsiniz. İzmir Büyükşehir Belediyesi büro memuru, memuru ve temizlik görevlisi alımı yapıyor. Bu ilanda güncel. Aile Bakanlığı S Y D ve personel alımı yapıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun.
dört bin T L maaşla büro memuru alımı yapılıyor. Belediye alıyor arkadaşlar. En az lise mezunu. kırk yaşa kadar çok sayıda kamuya işçi alınacaktır arkadaşlar. Bu iş ilanına direkt, bayağı uzun bir iş ilanı, direkt tıklayıp ulaşabilirsiniz. Videonun altına linkleri ekledim. Devlet Su İşleri ve Milli Eğitim Bakanlığı kamuya engelli ve eski hükümlü işçiler alıyor. Bu ilan da aktiftir. Bilginiz olsun. Hazine ve Maliye Bakanlığı bugün an itibariyle personel alıyor arkadaşlar. Bu iş ilanlarında benim seçtiğim fazla nitelikte olan şu, onu size okuyayım. Detayları vereyim. Tarım işletme iş ilanlarını bilginiz olsun. Direkt dediğim gibi videonun altına linkleri ekledim. Direkt tıklayıp ulaşabilirsiniz. Evet, iş ilanlarına bakalım. Tarım İşletmeleri Genel Müdürlüğü Taşra Teşkilatı'nda çalışılacak üç yüz doksan dokuz sayılı kanun hükmünde kararnameye tabi sözleşmeli teknik personel giriş sınav ilanı diyor. Kimler başvurabilir bakalım. Giriş sınavına katılmak isteyenlerin aşağıdaki şartları taşımaları gerekiyor. İlgili mevzuat gereği hangi fakülteden, hangi ön lisans mezunu olarak hangi bölümlerden alacağınızı birazdan detaylara gireceğim arkadaşlar. Son başvuru tarihi itibariyle iki bin yirmi K P S S sınavından lisans mezunları için K P S S P doksan üç, ön lisans mezunları için K P S S doksan dört, orta öğretim mezunları için yirmi dört on iki iki bin yirmi tarihinde açıklanan sonuç geçerli olacaktır. Puan türünden en az yetmiş puan ve üstü almış olmak geçerli. Giriş, giriş sınavının yazılı bölümü altı Şubat iki bin yirmi bir Cumartesi günü saat onda Gazi Üniversitesi Ölçme Değerlendirme Uygulama Araştırma Merkezi'nde yapılacak imiş. Sınav olacaksınız arkadaşlar. Atama yapılması planlanan pozisyon sayısının on katını geçmemek üzere sıralamaya tabi tutulacak. Yani arkadaşlar yüz kırk beş kişi alınıyorsa bin dört yüz elli kişi sınava çağrılacak. Bilginiz olsun. Yazılı sınava girmeye hak kazanan adaylar Gazi Üniversitesi Ölçme ve Değerlendirme Uygulama ve Araştırma Merkezi'nin Gazi O D M Gazi Edu T R adresi üzerinden sınav başvuru işlemlerini yaparak kişi başı sınav ücreti yüz T L, maalesef yüz T L e, sınava giriş ücreti var. Sınava dediğim gibi sınava giriliyor. Yazılı sınavda başarılı olan adaylar Ankara'da sözlü sınava tabi tutulacak olup sözlü sınav tarihi, yeri ve saati T G M nokta gov nokta T R internet sayfasından ilan edilecektir. Başvurular yirmi bir on iki iki bin yirmi ile otuz bir on iki iki bin yirmi tarihleri arasında elden veya posta ile yapılabilecek imiş. Tarım İşletmeleri Genel Müdürlüğü İnsan Kaynakları Bölümüne. Başvuru sırasında istenen belgeler diploma veya mezuniyet belgesi, örneği diyor, K P S S puanı gösteren sonuç belgesi, bir adet vesikalık fotoğraf, nüfus cüzdanı fotokopisi, Sınava başvuracak adaylarda herhangi bir özür durumuna sahip olan var ise Sağlık Kurulu raporu deniyor arkadaşlar. Yazılı sınav konularına bakalım. Tüm teknik personel için ortak alan soruları on beş soru. TİGEM'de altı yüz elli yedi sayılı D M K, üç yüz doksan dokuz sayılı K Y K, TİGEM organizasyon şeması, inkılap tarihi, mühendis pozisyonu için ortak alan sorusu yirmi soru, genel bitkisel üretim faaliyetleri, genel hayvansal üretim faaliyetleri, genel tarımsal mekanizasyon faaliyetleri, genel tarımsal yapılar, sulama faaliyetleri, tarım ve çevresel ilişkiler, mühendis için alan soruları kırk beş soruymuş. Kuru ve sulu tarım e, işletme faaliyeti diyor. Biraz detaylı geçeyim çünkü ilan çok uzun arkadaşlar. Evet, kadrolara bakalım hemen arkadaşlar. Bunları videonun altında okursunuz. Hemen kadrolara bakalım. Baksanıza arkadaşlar, bunları okusam bu video yarım saatte bitmeyecek. Evet, kadrolara bakalım hemen. Tarım makineleri bölümünden beş adet, tarımsal yapılar ve sulamadan yirmi adet, tarla bitkileri bölümünden on altı kişi, bitki korumadan iki kişi, bahçe bitkileri iki kişi, zootekni sekiz kişi, veteriner hekim yirmi altı kişi, tekniker ziraat teknikeri dört kişi, ziraat teknisyeni altı kişi, tekniker radyoloji iki kişi, tekniker elektrik teknikeri on dört kişi, elektrik teknisyeni on kişi, tekniker inşaat teknikeri beş kişi, veteriner sağlık teknisyeni yirmi beş kişi, toplam yüz kırk beş kişi alınacak.